Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Gene çok kaliteli bir soruyla sizlerin karşısındayız arkadaşlar. Çok güzel bir A Y T sorusu bu. Tam bir A Y T sorusu abicim. Çok severler A Y T sorusunda kasları kasarlar, kasları gevşetirler, asetilkolini verirler. Anladın mı abicim? Yani sarkoplazmik retikulumdan bahsederler falan filan. Ben şimdi hepsini size detaylı bir şekilde anlatacağım. Ondan sonra da soru çözümüne geçeceğim. Ama soru çözümüne geçmeden önce A Y T kampımıza katılmak isteyen arkadaşlara bir kere daha söylüyorum. Instagram'dan bizlere ulaşabilirler. Ee, çok cüzi bir ücretle kampımıza katılabilirsiniz abicim dedikten sonra hemen geliyoruz sorumuzu çözmeye. Bak şimdi şurası şöyle Huxley'in kayan iplikler hipotezine göre şurası abicim ince çizgiler aktin. Bak şunlar aktin, tamam mı? Şu Z çizgisi, bak şu Z çizgisi, şurası da Z çizgisi. İki Z çizgisinin adına sarkomer denir, tamam mı? Sarkomer denir. İnce olanlara aktin deniyor. Şunlara da, kalın olanlara da miyozin deniyor. Bak bu miyozin, tamam mı? Şu kalan miyozin. Şu inceler aktinler. Olay bu kadar basittir. Bak sadece miyozinin bulunduğu bölge. Bak şurada sadece miyozin bulunuyor. Gördün mü? Bak miyozin bulunuyor. Buraya H bandı deniyor. Aktin ve miyozinin bir arada bulunduğu yer şu bölgeye A bandı deniyor. Bak görüyor musun? Hem miyozin var hem aktin var. Sadece aktinden meydana gelmiş olan şu bölgeye de I bandı deniyor. Bak üç tane bandımız var, tamam mı? Kas kasılmasındaki mevzu şu. Şurası şöyle kas diyorum. Kas şöyle sinir hücrelerinin ucundan şöyle nörotransmitter maddelerden asetilkolin gelir, uyarıyı kaslara veriyor. Ve sarkoplazmik retikulum. Bak kasların endoplazmik retikulumunun adına sarkoplazmik retikulum deniyor. Sarkoplazmik retikulumların içerisinde kalsiyumlar var. Tamam mı? Bol miktarda kalsiyum var. Bak asetilkolin salgılandığı anda bunun içerisinde, bunun içerisindeki kalsiyumlar sarkoplazmaya geçiyor. Yani sitoplazmaya geçiyor. Ve burada bulunan A T P az adlı enzimi aktif ediyor. Bu A T P az da A T P'yi parçalayarak açığa çıkan enerjiyle de A T P'yi parçalıyor. Açığa çıkan enerjiyle aktinler miyozinlerin üzerinde kaymaya başlıyor. Bak kasılma esnası bu, tamam mı? Yani kasılma şöyle oluyor gördüğünüz üzere. Aktinler miyozinlerin üzerinde kaydı. Bak aktin miyozinin üzerinde kaydı. H bandı ortadan kayboldu. Gördün mü? H bandı ortadan kayboldu. I bandı daraldı. Fakat A bandına hiçbir şey olmaz. Çünkü miyozinin boyu değişmiyor. Miyozinin boyu değişmediği için A bandı değişmez. Bak değişmezler şunlar. Bir, aktin ve miyozinin boyu değişmez. A bandı değişmez. Bir de kasın hacmi değişmez abicim. Kasın hacmi değişmez. Bak sarkomer kısalır. Gördün mü? Sarkomer kısalır. Dediğimiz gibi H bandı ortadan kaybolur. I bandı daralır. Tam tersi bunun gevşemesi. Gevşemesi esnasında kalsiyumlar tekrardan sarkoplazmaya giriyor, içerisine giriyor.
Aynı zamanda buralar kenarlara doğru çekildiği için H bandı tekrardan ortaya çıkar. I bandı genişler, A bandına gene hiçbir şey olmaz abicim, değişmez, tamam mı? Şimdi bize ne diyor? Gevşemekte olan bir kası soruyor. Gevşemekte olan bir kasta A bandının uzaması abicim, A bandı ile benim ilişkim yok, tamam mı? A bandı hiçbir şekilde değişmez. Bir kere birli olanı atıyorum. I bandının kısalması gevşediği esnada bu kenara doğru geleceği için I bandı ortaya çıkar. Yani I bandı genişler abicim, kısalmaz. İkili olan da gitti şıklardan. Hop, iki tane şıkka kaldım. dört kesin doğru. Z çizgileri birbirinden uzaklaşıyor. Eyvallah gevşediği anda. H bölgesinin kaybolması hayır abicim. H bölgesinin kaybolması kasılması esnasında olur. Gevşemesi esnasında olmaz. Doğru cevabımız Bolu olarak karşımıza çıkmıştır diyoruz abicim. Hadi bakalım bir, bir başka soruda tekrardan görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.